Atilla kırbacını Roma'ya vururken biz şahittik. Hunlar Avrupa'yı titretirken biz vardık. Orhun anıtları dikilirken biz oradaydık. Ötüken'den çıkıyor, Bozkurt'la yürüyor, Isık Gölü'nde soluklanıyor, Orhun'dan kana kana içiyor, Tanrı Dağı'nın eteklerine, güneşe buz veriyorduk. Bedir'in aslanlarıyla aynı mevzideydik. Müşriklerle boğuşan mümin kalplerin hemen dibindeydik. Haçlıları boğan kudrettik, rezil akınları durduran kuvvettik. Söğüt'te çadır kuran bizdik. İstanbul'u fetheden yürek ve yüksek vasıf bizdendi. Çanakkale'de iman siperi, Sakarya'da istiklal mihveri, büyük taarruzda ileri atılan kurtuluş hedefiydik. Devleti kuran, vatanı kurtaran, milleti kucaklayıp mihnetleri ve müşkülatları yere seren cesaret bizdik. Biz milliyetçi ülkücü hareketiz. Biz Türklüğün ve Türkiye'nin beka davasıyız. Biz ne mutlu Türk'üm diye sözüne bağlanan, şehitler ölmez, vatan bölünmez diyen ferasetiz, basiretiz, teslim olmaz bedeniz. Diyorum ki nice elli yıllara, nice beş yüz yıllara doğru bu dava yürüsün dursun.